Sen de var mısın Allah'ın seni sevdiğinin 8 işareti? Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun değerli mümin kardeşlerim. Allah kimleri sever? Dünyanın en güzel şeyi Allah'ın bir kulu sevmesidir. Kim istemez ki Allah'ın kendini sevdiğini bilmeyi? Peki nasıl anlayacağız Allah'ın bizi sevip sevmediğini? Önce Peygamberimiz şu hadisiyle başlayalım. Allah kulunu severse ne olur? Allah Teala bir kulu sevdiği zaman Cebrail'e ben falan kulumu seviyorum, sen de onu sev der. Cebrail de o kulu sever. Sonra gök halkına Allah filanı gerçekten seviyor, onu siz de seviniz diye hitap eder. Göktekiler de o kimseyi severler. Sonra da yeryüzündekilerin gönlünde o kimseye karşı bir sevgi uyanır ve herkes tarafından o kişi sevilir. Bir hadisi kutsi'de Allah Teala ben kulumu sevince artık onun işiten kulağı olurum. Yani o kişi Allah'ın sevmediği hiçbir şeyi dinlemez. Gören gözü olurum. Yani Allah'ın sevmediği hiçbir şeye bakmaz. Tutan eli olurum. Yani Allah'ın sevmediği hiçbir şeyi eliyle yapmaz. Yürüyen ayağı mesabesinde olurum. Yani Allah'ın sevmediği hiçbir yere gitmez. Temsili bir ifadeyle Allahu Teala sevgisini mazhar olmuş kuluna yakınlaştığını belirtmek suretiyle ona büyük bir ikramda bulunduğunu böylece bildirmektedir. Allahu Teala tarafından sevilmek dinimizin bizi ulaştırmak istediği en yüce hedeftir. Her hedefe ulaşmanın yolları olduğu gibi bu büyük sonuca ulaşabilmek için de yapılması gereken davranışlar vardır. Her şeyin bir sebebi ve işareti olduğu gibi Allah sevgisinin de sebepleri ve işaretleri vardır. İşte Allah'ın bizleri sevdiğinin birkaç işareti de şunlardır. Allah'ın bir kulu sevdiğinin en büyük işareti kulun Allah'ın razı ve memnun olduğu işlerle meşgul olmasıdır. Allah'ın bir kulu sevmediğinin en büyük işareti o kulun Allah'ın sevmediği boş işlerle meşgul olmasıdır. Peygamber Efendimiz kılavuz edinmek. Allahu Teala'nın kulunu sevdiğinin ilk belirtisi kulun Hazreti Peygamber'e uyması ve onun izinden ayrılmamasıdır.
Efendimiz veda hutbesinde çocuklarımıza da, gençlerimize de, ihtiyarlarımıza da, kadınlarımıza, erkeklerimize de en son ve en önemli mesajı vermiştir. Ey müminler! Size iki emanet bırakıyorum. Onlara sarılıp uydukça yolunuzu hiç şaşırmazsınız. O emanetler Allah'ın kitabı, Kur'an-ı Kerim ve peygamberi sünnetidir. Bu ayeti kerimede ise Allahu Teala şöyle buyuruyor. Andolsun ki Resulullah'tan sizin için mükemmel bir örnek yaşam vardır. Nafile ibadet etmek. Bir hadisi kutsi'de de Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kulum bana nafile ibadetlerle yaklaşmaya devam eder, sonunda sevgime ulaşır. Bu yüzden Allah sevgisine ulaşmanın en önemli yollarından biri de farz ibadetlerin haricinde nafile ibadetlerle de meşgul olmaktır. Müslümanı sevindirmek. Efendimiz bu hususta şöyle buyurmuştur. Farz ibadetlerinden sonra Allah'ın en çok sevdiği davranış bir Müslümanı sevindirmektir. İnsanların en hayırlısı diğer insanlara en faydalı olandır. Başka bir rivayette ise Efendimiz bir mümin kardeşimin ihtiyacını görmek için yürümem bana şu mescitte oturup bir ay itikafa girmekten daha sevimlidir buyurmaktadır. İmtihan edilmek. Musibetler ve felaketler aslında her insan için birer imtihandır ve Allah'ın onu sevdiğini işaretidir. Bir hadisi şerife göre şüphesiz büyük mükafat büyük belalardandır. Allah bir topluluğu severse onları sıkıntılarla imtihan eder. Rıza gösteren rıza bulur, hoşnutsuzluk gösteren de hoşnutsuzluk bulur buyurulmaktadır. Müminin başına gelen musibetler ahirette onu bekleyen cezalardan daha iyidir. Başka türlü nasıl derecesini yükseltebilir veya kötü amelleri silinebilir? Tevazu göstermek, kibirli olmamak. Allahu Teala saf ve ihlaslı insanları affediyor ama şeytan gibi kibirli olanları affetmiyor. Çünkü kibir şirke giden yolun başlangıcıdır. Aksine Allahu Teala tevazulu olan insanları da seviyor. Bir ayeti kerimede Rahman'ın has kulları yeryüzünde yürüyüşleri ve hareket tarzları mülayimdir. Gurur ve kibirden uzak, tevazu ve vakar içindedirler.
Ve kendini bilmez kimseler onlara laf attığında selam der geçerler buyurmaktadır. Diline sahip olmak. Dilin uygunsuz sözleri yani küfür, hakaret, alaya alma gibi sözler söylemeyip susması, Kur'an-ı Kerim okuması, emri maruf ve nehli münkerde bulunması, dinin emirlerini yapmaya ve yasaklarından kaçınmayı bildirmesi gerekir. Çünkü Peygamber Efendimiz insanlar dilleri yüzünden cehenneme atılırlar buyurmuştur. Ahlakı güzel olanlar. Şüreyk oğlu Hüsame anlatıyor. Bizler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında sanki başımızda kuşlar varmış gibi hareketsiz otururken ve kimseden ses seda çıkmazken tam o esnada bir grup insan gelip Allah'ın en sevimli bulunduğu kullar kimlerdir diye sordular. Hazreti Peygamber de ahlakça en iyi olanları buyurdu. Bir ayeti kerimde ise Allah da onlara hem dünya nimetini hem de ahiretin güzel mükafatını verdi. Allah güzel davrananları sever buyurmuştur. Ali İmran 148. ayetinde helal lokma yemektir. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.